Neredesin kızım ya? Merak ettim.
Oo, paylaşılamayan kadın. Hoş geldin. Bu gece yeni canlar yaktın mı?
Neredeydin?
Darüfo'ya bilet aldım, ona gittim.
İnsan bir haber verir.
Kimle gittin?
Kimseyle. Ben odama gidiyorum.
İyi akşamlar. Biz ahlak masasından geliyoruz. Bu evde uygunsuz durumlar olduğu haberini aldık. Bu bey eşiniz mi oluyor?
Vallahi girin diyeceğim ama Zeynep bugün tam havasında. Temizlik de yaptı. Alacağını sanmıyorum.
Ayakkabıları çıkarın.
Bursa'da da veterinerlik var. Çok istiyorsa çalışır bir sene daha ona girer.
Kızın hayatıyla oynama İzzet. Kolay mı öyle bir daha sınava gir, aynı stresi çek?
Bana bak, sen tepemize çıkarttın bunu bu kadar zaten. Geçen seneye kadar ağzına bile almıyordu İstanbul'u İstanbul'u. Ben söyleyeceğimi söyledim. Bundan sonrası da kendi bileceğiniz iş.
Ay İzzet, ömrümü yedin ömrümü. Bıktım ikinizin arasında kalmaktan.
Hadi.
Aa yeter İzzet. Ne bu ya? Otur otur kalk kalk. Güven biraz çocuğuna canım. Zaten bir kadın tek başına bir şey yapmıyor görsün. Ödünüz kopar. Hemen sindirmeye çalışırsınız. Ama o devir geride kaldı. Vallahi sen kaybedersin. Dikkat et.
Ne oluyor Melda? Feminist mi oldun? Aa, delirdi herkes bu gece. Bırak İzzet, ayıp yahu. Biz buradayız. Ben ilgilenirim. Hiçbir şey olmaz bacanak.
Merhaba, nasılsın Mine?
İyiyim Murtaza, sen nasılsın?
Tabii bakıyorum şimdi ben ders programına.
Pişt, Mehmet, gidip bir dinlesene kimle konuşuyor.
Tabii enişte, hemen.
Otur yerine.
Dur anne ya. Kızları öyle başıboş bırakmamak lazım.
Tüh, ben de bundan iş istiyorum. Şıracının şahidi bozacı. Neyse, zaten az kaldı. Ben takılacağım peşine. Gidince tamirhaneyi satışa çıkaracağım. Ya bacanak, sen de şöyle ucuzundan bir ev baksana bize.
İyi, gelirsin sen tek başına. Ben de kafamı dinlerim Bursa'da. Çekemem ben bu yaştan sonra İstanbul falan. Yarın döneceğim artık ben zaten. Tavuklar perişan olmuştur.
Mine ile konuşuyor enişte.
<laughs>
Şebek, şebek.
Ne ukala herif bu ya? Ben bunu bu gece dövmezsem iyi.
Ona ukala denmiyor hayatım. Adam yalnızca zeki ve duyarlı bir sanatçı.
Beğendiysen alalım sana Arzu.
Ne işim olur canım? Yeşim'in sevgilisi. Ben Yeşim adına sevindim. İyi birini bulmuş kendine.
Ne sevgilisi ya? Herif yazılıyor işte. Kız da saf bir şey sandı bunu.
E aydınlatırsın sen onu artık.
Bugün hep birlikte attan kan alma çalışması yapacağız. Öncelikle bilmemiz gereken en önemli şey, atın hem narin hem tehlikeli bir yaratık olduğu. Aynı kadınlar gibi. Atta kan genelde vena jugularis denilen boyun damarından alınır. Yalnız bunu başarabilmek için atı çok iyi tespit etmemiz gerekir. Yoksa hem kendisine hem size ciddi zararlar verebilir. At tespitinde en etkili yöntem yavaşa kullanılmasıdır. Evet bayanlar, bu derste sizleri ön saflarda görmek istiyorum.
Allah'ım ya.
Dikkat ediyorum, genelde bayan arkadaşlar hayvanlara yaklaşma işini hep erkeklere bırakıyorlar. Ama olmaz. Sizler ileride sahada çalıştığınızda tek başınıza olacaksınız. Bunlar olmayacak.
Hatunların önümde olması hoşuma gidiyor demiyor da.
Hiç.
Bayanların bu derste ön planda oluşu beylerin dersle ilgilenmemesini gerektirmez. Siz bize yavaşa uygulanışını göstermek ister misiniz? Geçen sene iç hastalıklara giriş dersinde görmüş olmalısınız.
Hadi.
Ayvayı yedi. Ne oluyor öyle ilk günden ders falan kırmalar? Bak anatomi şakaya gelmez. Bırakıyorlar adamı devamsızlıktan. Ne oldu lan buna?
Sülo tarafından Denyo'nun gazabına uğratıldı.
Evet. Olayda kesinlikle kasıt vardı.
Oğuz iyi misin? Kötü görünüyor.
Yok yok, bu iyi halim. Denyo normalde kolumun bütününü alacaktı da ben son anda lazım o bana, vermeyeyim dedim.
<laughs> Hayvan da haklı bir yerde, suçlayamazsın. Her gün yok kulağını vuruyorlar. İğne saplıyorlar. Hayvan artık şartlanmış. Beyaz önlük görse ısırmaya çalışıyor.
Bu arada dün akşam Yiğit'i gördüm.
Evet biliyorum, sizin yanınızdan aradı beni.
Aslında fazla durmadı. Derya ile erkenden çıktı onlar.
Ha, bara gitmişler. Oradan aradı. Bara beni de çağırdı ama bizimkileri biliyorsun. Bugün erken gidelim de bari adamın gözüne batmayalım.
Ilgın, siz Oğuz'la ne ayaksınız öyle? Bayağı iyiydiniz dün gece.
Aman Zeynep ya, anlattım ya. Sizin sinemaya gelmediğiniz akşamın geyiği o. Biz de devam ediyoruz.
Her şakanın altında bir gerçek payı vardır.
Bunun yok.
Aa, Yiğit değil mi o?
Bayağı ortadaydı işte.
Yiğit! Tanımadı galiba.
Olur mu canım? Bütün gece muhabbet ettiniz.
Nasılsın Yiğit?
Tanışıyor muyuz?
Hatırlamıyor musun?
Affedersin, gitmem lazım.
Ben sizin ikinize de inanmıyorum.
Ne oldu?
Hakikaten tanımadı ya. Partide sarhoştu demek.
Vallahi benden kahve istedi. Bizdeyken de hiç içmedi.
Siz geçen derste yoktunuz galiba, değil mi?
Evet, gelemedim.
Anatomiyi, özellikle de laboratuvar derslerini kaçırmanız hiç doğru değil.
Ben de biraz önce aynı şeyi söyledim hocam.
Pardon, sen bu kızın velisi falan mısın?
Yo hocam, ev arkadaşıyım.
Niye karışıyorsun o zaman?
Hocam bunu dersten sonra konuşsak, bu değerli dakikaları...
Tabii, tabii. Siz bekleyin beni kapıda. Ders çıkışı görüşürüz. Buyurun.
Kesin kalmışımdır artık devamdan.
Yok canım, kolay mı öyle kalmak? Daha oho, çok var daha devamsızlık hakkı.
Bu da taktı bana. O kadar insan var derse girmeyen. Beni hatırlıyor adam bir tek. Kesin kalacağım.
Kemal abi şunu bizim kürsüye çıkarır mısın? Benim acil kliniklere gitmem lazım.
Bir kola ısmarlarsan çıkarırız tabii.
Ayıp ediyorsun be abi, sen iste 10 tane alayım.
Kemal abi.
Yaklaşma, uzak dur. Ne istediğini biliyorum.
Bir dakika abi, yanlış anladın. Ben şimdi sana durumu anlatayım önce.
Bana kimse görevimi kötüye kullandıramaz. Kaçıl.
Ya abi bir dinle, ne olacak ya? İncilerin mi dökülür?
Prensiplerime aykırı. Çekil peşimden, işim var.
Abi bak, kızcağız iki gözü iki çeşme mahvoldu. Yeni o. Şevkini kırmamak lazım.
Ne oluyor, mesele nedir? Gel bakayım kızım buraya.
Ya işte abi dinlemiyorsun ki anlatayım. Ya bizim hiçbir suçumuz yok aslında. Tamamen hoca takması olayı. Geçen ders...
Arzu! Telefon!
Alo? Merhaba İdil teyze. İyiyim, siz nasılsınız? Yarın gece mi? Yo yo, gelirim tabii. Tamam. Hoşça kalın. Tolga'nın babasının yeni ortaklığını kutlamak için yarın evlerinde bir parti veriyorlarmış. Benim de orada olmamı istiyorlar.
Tolga da davetli miymiş?
Yok, ben ikimiz de temsilen gideceğim. Hayretsin Zeynep ya.
Yani İzzet, şu cimriliğin yüzünden beni bu sakat halimle otobüslerde süründürüyorsun ya.
Babacığım araba kalkıyor.
Hadi kızım Allah'a ısmarladık. Melda bak size emanet biliyorsun.
Aa lafa bak. Hadi iyi yolculuklar.
Kısa zamanda geleceğiz zaten yerleşmeye. Vedalaşmaya gerek yok. Bir kötü not gelirse karışmam bak ona göre.
Başlama gene. Kızı üzeceksin, yapma.
Gece falan çıkma sakın. Okuldan eve, evden okula. Tamam mı?
Tamam babacığım, merak etme.
Hadi iyi yolculuklar.
Hadi enişteciğim, kendinize iyi bakın.
İyi yolculuklar.
Ne hoş bir görüntü değil mi?
Aa, ne oldu?
Ne oldu?
Nereye gidiyorsun?
Evime Arzu. Yeşiminkiler bugün dönüyormuş. Ben de evime geçiyorum. Gayet konuşulduğu gibi yani.
Yarın birlikte mi gideceğiz yoksa babanlarda mı buluşuruz? Annen aradı biraz önce sevgilim. Babanla aranın düzelmesine çok sevindim.
Aramın düzeldiği falan yok. Annem ve sana üzmemek için gidiyorum. Ya şortum nerede benim ya?
Senin doğup büyüdüğün yerleri mutlaka görmem lazım. Oraları bilmeden seni bilemem. Hem seninkilerle de tanışırım. Aileni tanımak çok isterdim. Ben de seni Beyoğlu'na götürürüm. Top oynadığım yerleri sana göstermek istiyorum. Sonra bu yaz mutlaka Olimpos'a gidelim, tamam mı? Orada da birlikte yaşayacağımız çok şey var. Yeşim, öyle heyecanlıyım ki. İyi ki varsın.
Sen de.
Yiğit ne acayipti bugün değil mi?
Evet ya, hem dün gece bir saat muhabbet ettiniz. Hadi dün gece sarhoş geldi diyelim.
Canım o kadar konuştuk. Sarhoş olsa anlamaz mısın?
E Tolgalarda da görüştünüz zaten.
Arzu, benim yeşil sweatshirt'ü nereye koydun?
Kirli de hayatım, yıkanıyor.
Kim sana yıka dedi ki onu şimdi?
Bana gidelim mi? Prensesi kendi sarayımda ağırlamak istiyorum.
Gelemem ki, yarın okul var. Eşyalarım evde.
Tamam, gider alırız.
Başka bir akşam yaparız. Hatta ben de sana yemek yaparım. Hem Tolga merak eder, geleceğim dedim.
Niye baban gitti şimdi Tolga mı geldi?
Sen gel istersen.
Tolga bozulur şimdi. Zaten benden pek hoşlanmıyor.
Aman Yiğit saçmalama, yürü hadi. Orası benim de evim.
Babam ilk öğrendiğinde çok bozuldu. Sonra da hiç kabullenmedi zaten. Cinsel kimliğim yokmuş gibi davrandı. Benimle bir yere gitmekten utanır, ben evdeyken akrabaların eve gelmesini bile istemez. Annem hırpalar hep bu yüzden.
Annenle aran nasıl peki?
Aslında annem çocuğumdur. Her şekilde severim gibi bakıyor. Yani sakat olsaydım da gene severdim havasında.
Ama sen sakat değilsin ki.
Biliyorum. Ama annem de babama muhtaç bir yerde. Ne yapsın? Ona karşı gelemiyor. Yani sonuç olarak ayda yılda ya bir görüyorum ya görmüyorum. Ben yurda geçince onlar da rahatladılar. Annem arada kalmaktan, suçluluk duygusundan falan kurtulmuş oldu. Babam da utancından.
Bir ev bulsan.
Param yetmez ki.
Erkek olduğum için yani. Kız olsaydım.
Kavradım Tolga, tamam.
Mahmut'cum sonuçta bu senin içinden gelen bir şey. Elinde değil ki. Bence seni dışlayarak hata yapan onlar. Sen niye üzüyorsun ki kendini?
Ne olursa olsun insan ailesini kaldırıp bir köşeye atamıyor. Her çocuk içten içe ailesiyle arasının iyi olmasını ister. Olmayınca da yaralanıyorsun. Ben onlar oldukları gibi sevebiliyorum. Ama onlar bunu başaramıyor.
Sen acayip güçlü birisin. Bütün bunlara göğüs gerebiliyorsun. Ben aynı durumda kalsaydım dayanamazdım herhalde.
Beni kurtaran dans oldu. Dans benim için hayatı yaşanabilir kılıyor. Dans ederken gerçekten yaşadığımı, bu dünyada benim de yerim olduğunu, hatta sevilebilir bile olduğumu düşünüyorum bazen.
Sen uyu istersen.
Bu gece burada kalsana. Yalnız kalmak istemiyorum.
Sonra dayanamamış Selçuk'u aramış. Adam acayip trip yapmış buna. Soğuk falan davranmış. Bu da günlerdir ruh gibi geziyordu. Ama dün gece de bu sefer Oğuz'la bayağı samimiydi. Gayet gülücükler falan saçıyordu. Bence o yalnızca bir ilişkim olsun derdinde bu aralar. Ya bir dengesizlik var yani.
Hadi ya, hiç fark etmedim. Ama bence Ilgın öyle biri değil. Şu aralar kafası karışık herhalde.
Bu ne biliyor musun?
Hasta mıymış? Ne o? Ne ilacı?
Yiğit uyuşturucu kullanıyor Yeşim.